Ne zaman bir zafer çığlığı yankılansa bir yoğun hınç söküyor kulağımı yerinden. Kanlar düşüyor omuz başlarıma. Çıkarıp saygınlık ceketimi basıyorum ahenkle fışkıran yaraya. Elimin kolumun bilhassa dilimin mecali yok. Alışamadım dünyaya zulmünü nüfuz ettirdiğinden. Ruhumun dip bucağını canıma yontuyorum. Kendimden başka dostum yok. Kendimden başka dostum yok. Bunu büyük bir bilinçle bağırıyorum. Geçmiyor zaman, geçmiyor acı. Bilhassa yalnızlık geçmiyor. Gözlerimi mimleyerek ah çekiyorum. Anlaşılamıyorum Tanrım. Bu beni derinden üzüyor. Ey benim canım şiir. Yüreğimi söküp yerinden bu satırlara koyuyorum. Bir kalın kalkan gibi korusun diye beni. Fakat bilincindeyim her şeyin. Bu şiir geçici, bu evren geçici, biz geçiciyiz. İşte tam bu yüzden kendimden başka dostum yok. Kendimden başka dostum yok.